Alarmlarını kapatmayı lütfen unutmayınız. Ayrıca flaşlı veya flaşsız fotoğraf çekilmemesi, ses ve görüntü kaydı alınmaması önemle rica olunur. İyi seyirler dileriz.
Hayvanlar eşittir. Bütün hayvanlar eşittir. Uyanın. Kalkın hadi.
Hadi buraya gelin. Buldum. Size söz ettiğim ebeleri buldum. Hadi buraya gelin.
Ne oluyor Snowball?
Bak Napolyon. Şuraya bak.
Nereden buldun bunu?
Kazıp çıkardım. Hem de yerin yedi kat dibinde.
Çoktan yok edildiğini sanıyordum.
Eminim onlar da öyle düşündüler. Ama gördüğünüz gibi başarılı olamadılar.
Bu çiftliğin sınırları içinde gizlenmiş olduğunu biliyordum. Ama önce bunun senin bulman büyük şans.
İki bacaklılar düşmanımızdır. Dört bacaklılar dostumuz. Bizim atalarımız bunları yazar. Bizim için daha iyi bir gelecek kurmak isteyenler.
Ben bir şey anlamadım.
Ne çabuk unuttunuz. Size bir isyandan söz etmiştim. Hayvanların insanlara karşı isyanından.
Hani bir düşün gerçekleşmesi gibi mi?
Evet Boxer. Bir zamanlar olan buydu.
Düşmüş. Hepsi geçmişte kaldı.
Geçmişi bu kadar kolay silemeyiz. Sen en yaşlımızsın Benjamin. Her şeyi bizden daha iyi hatırlıyor olmalısın.
Bana göre ortalıkta hatırlanması gereken hiçbir şey yok.
Evet. Onlar bir düşün peşindeydiler. Kurmaya çalıştıkları şey hayvanizmdi. Bize ait olan bir yaşam. Hepimizin ortak yaşamı. Kimsenin kimseyi kullanmadığı, kimsenin asareti altında olmadan.
Bu olabilir mi?
Neden olmasın? Bakın burada. Anlattığım her şey gözünüzün önünde duruyor. Anlatılanların birer masal olmadığı apaçık ortada.
Ne yazıyor?
İlkeler Boxer. Hayvanizmin başarıya ulaşması için gereken ilkeler. Bir. İki bacaklılar düşmanımızdır. İki. Dört bacaklılar dostumuzdur. Üç. Hayvanlar asla giyinmeyecekler. Dört. Asla içki içmeyecekler. Beş. Asla yatakta yatmayacaklar. Altı. Hiçbir hayvan bir başka hayvanı öldürmeyecek.
Biz zaten bunları yapmıyoruz ki.
Doğru. Bunları yapan zaten insan.
Eşitliği bozan da onlar. Bakın yazmışlar. Son ilke. Bütün hayvanlar eşittir. Duydunuz mu? Bütün hayvanlar eşittir.
İşte hayvanizmin temel ilkesi bu. Bunu başarabilmemiz için önce esaretten kurtulmamız gerek.
Doğru söylüyor. Efendisiz yaşamayı başarmalıyız.
Bunun için yeni bir çiftlik düzeni kurmamız şart.
Ondan sonra da geriye ilkelerimizi korumak kalır.
Eğer bu ülkeler işe yarasaydı şimdi daha iyi bir hayat sürüyor olurduk.
Daha öncekiler bunu başaramamış.
Bir yerde yanlış yapmış olmalılar.
Bilgi. Sevgili yoldaşlar. Bilgi olmadan hiçbir düşünceye sahip çıkılamaz.
Düşünsenize. Çoğunlukta olduğumuz halde yine de insan karşısında güçsüzüz. Yaşadıklarımıza çaresizce boyun eğiyoruz. Neden? Çünkü onlar bizden daha akıllı. Akıl yürüten iktidarı da ele geçirir. Oysa yönetim çoğunluğun elinde olmalı. Napolyon.
Bilirsiniz. Fazla konuşmayı sevmem.
Bunun için güçlerimizi birleştirmeliyiz. Aklımızı da, bedenimizi de daha çok kullanmalıyız. Olup bitene karşı çıkıp kendi hayatımızı yönetebiliriz.
Ürettiğimiz her şeyi kendimiz için tüketebiliriz.
Kimseye ihtiyacımız olmadan, kendimiz için çalışarak.
Bunu yapabiliriz.
Ne yumurtlayan, ne süt yapan, ne de sapan çekebilen bir canlıya her şeyimizi veriyoruz.
Bir an için Bay Jones'un olmadığını düşünün.
Karnımızı kim doyurur o zaman? O olmadan kim tımar eder bizi? Hem sonra kim lanetler üstünü?
Bu işi ben seve seve üstlenirim. Demek istediğim, biz domuzlar.
O gider açlıktan ölürüz.
Şimdi aç değil miyiz Molly? En son ne zaman yedik? Bir düşün.
Onun karnı her zaman doyurulur. Ne de olsa bir koşum atı.
Açız. Aşağılanıyoruz. Kimse kötü muamele görmek istemez.
Kimse yiyemediği bir şey üretmek istemez.
Sürekli çalışıyoruz ama açız. Evet, evet, açız.
Evet, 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 evet.
Evet,
Bu sefil hayata son verin. Bunu başarabiliriz.
İnsansız, efendisiz yaşayalım.
Savaş açalım. Bu bizim en büyük hakkımız.
Daha iyi bir gelecek için el ele vermeliyiz.
Vah! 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 Amma kıpırdadınız ha! Bay Jones söylenmeye başladı. Haberiniz olsun.
Sen ne zamandan beri oradasın?
Kötü planlarınızı kurmaya başladığınızdan beri ispiyonlayacak bizi.
Korkacak bir şey yok. Ne yapılması gerektiğini biliyoruz artık.
Ben tam olarak anladığımı söyleyemem.
Hayvanizm ruhunu yeniden canlandıracağız Molly.
Yaşasın hayvanizm!
Yaşasın hayvanizm! Yaşasın hayvanizm! Yaşasın hayvanizm!
İnsansız efendisiz!
İnsansız efendisiz! Daha iyi bir gelecek için bütün hayvanlar el ele!
Daha
Daha iyi bir gelecek için bütün hayvanlar el ele!
Çıldırdınız mı siz? Bay Jones birazdan tüfeği kapıp gelir.
Bay Jones önce karnımızı doyursun. Açlıktan ölüyoruz.
Evet!
Evet.
Açlıktan ölüyoruz.
Horozlardan biriyle anlaştığı söyleniyor.
Evet, daha erken kalkabilmek için.
Ne kadar çok çalıştığını hepimiz biliyoruz.
Yetmez. Eskisinden daha çok çalışmalıyım. Buna gücüm var.
Kolay gelsin yoldaşlar. Fazlaca yorulmuşa benziyorsunuz.
Senin ne işin var burada? Bay Jones da kaçmamış mıydı?
Bir daha geri gelmeyeceğimi kim söyledi?
Buna hiç şaşırmadım. Bay Jones çiftlikte olup biteni merak ediyorduk. Masasını iyice casus bulacak.
Ne kadar ayıp. Ben de sizin bir kardeşinizim. Neden bana eşit davranmıyorsunuz?
Peki ya sen neden bizimle çalışmıyorsun?
Herkes her iş yapamaz da ondan. Örneğin sizler gökyüzüne bakarak yarınki havanın nasıl olabileceğini anlayabilir misiniz? Akşam üzeri gökyüzü kızılsa ertesi gün hava iyi olur. Sabah kızıllı ise o günün kötü geçeceğinin habercisidir.
Şu anda yapılması gereken çok daha önemli işler var.
Olana bakın siz. Bay Jones vardı çalışıyordunuz. Bay Jones gitti daha çok çalışıyorsunuz.
Ama artık kendimiz için çalışıyoruz. Burası bize ait artık.
Görebildiğimiz her yer bizim.
Hem de Bay, Bay Jones olmadan.
Size hiç Kutsal Topraklar masalını anlatmış mıydım?
O masalı herkes biliyor.
Bakın, güzel olmuş muyum? Nereden buldun bunları Molly?
Bayan Jones'un çekmecesinden aldım. Nasılsa atılacaktı.
Anlamıyor musun? Onlara ait hiçbir şey kullanamayız.
Biraz güzelleşmenin kime ne zararı var?
Güzelleşmek istiyorsan böylesi daha eğlenceli. Haklısın.
İnanamıyorum. Bay Jones'u çiftlikten kovduk.
Bunu biz başardık.
Şu halinize bakın. Mutlu olmaya ne kadar da çabalıyorsunuz.
Senin kutsal topraklar masal dinlemekten çok daha eğlencelidir.
Ama Benjamin bu eğlenceye katılmıyor. Neden dersiniz? Yoksa Bay Jones zamanında da bu kadar mutsuz muydu?
Bizler çok uzun yaşarız. Mutlulukların mutsuzluğa nasıl dönüşünü görecek kadar.
Tanrısal güç tarlasına iyi tohum eken çiftçiye benzer kardeşlerim. Ama bir gece düşman gelir ve ekinlerin arasına yabani otlar eker. Ekinler başak tutunca aralarındaki hayırsız otlar da yavaş yavaş ortaya çıkar. Çiftçinin adamları bu durumu görüp "Efendimiz, seçkin tohumlar ektiğiniz tarla nasıl oldu da yabani otlarla doldu" der. Çiftçi onlara söküp atmaları için izin vermez ve der ki "Sakın yapmayın. Dikenleriyle birlikte ekinlere de zarar verirsiniz. Bırakın hasat zamanına kadar ekinlerle beraber büyüsün."
Yeter! Başladın mı yine masallarına?
Masalın onlara bir zararı yok.
Beyinlerini yıkamaya çalışıyorsun. Safsatayla kaybedecek vaktimiz yok. Tek yapmamız gereken çalışmak. Çalışmak, daha çok çalışmak.
Bir efendimiz olmadığına göre artık bunlara da ihtiyacımız yok demektir.
Hayvanlar! Asla onların giydiklerini giyemez.
Bunlar, bunlar onlara ait süsler Mali. İnsanlara ait şeyler. Yedi emri hatırla.
Anlamıyorum. Sadece kurdele bunlar.
Öyle de olsa insan sınıfına ait. Yaptığın ilkelere aykırı.
Hayvanlar!
Çiftlik evi Bay Jones'u ve onun gibileri hatırlatacak her şeyden temizlendi. Orada artık kimse yaşamayacak. Kapatıyoruz. Oranın bir müze olarak kalmasını öneriyorum. Bu fikrime katılıyor musunuz? Artık kendi kararlarımızı kendimiz vereceğiz. Buna alışmanız gerekir.
Bundan böyle orası barbarlık müzesi olarak kalacak.
Barbarlık müzesi ha? İyi fikir.
Sizin için de uygun mu? Fikrinizi söylemekten çekinmeyin. Kabul ediyor musunuz?
Evet, evet, evet.
Evet, evet kabul ediyoruz.
Barbarlık müzesine ölüm!
Özgürlüğümüzü alan her şey ölüm.
Ölüm emri gerektirecek bir şey yok. Enerjimizi daha doğru işi için harcamalıyız.
Savaş durumunda olduğumuzu unutuyorsun.
Çevre çiftliklerde hala düşmanlarımız var.
Bu çiftlik artık bizim. Önce yapılması gereken şeyleri yapacağız.
Bana kalırsa ateşli silah konusunda herkese eğitmek gerekir.
Hayır. İnsandan bir farkımız kalmaz o zaman. Bunu asla kabul etmiyorum.
Kendimizi savunamazsak yine onların esiri altına düşeceğiz.
Diğer çiftliklerde isyanın gerçekleşmesini sağlayabilirsek kendimizi savunmak zorunda kalmayız.
Bu çok uzun zaman alabilir.
Bu kadar bekledik. Ben umutluyum.
Daha pratik düşünemez misin sen?
Asla! Elime asla silah almam.
Biz domuzların yapılacak olan işlere karar vermesi son derece doğal. Tabii bu arada bir takım tartışmaların yaşanması da.
Ne de olsa sizlerden daha bilgiliyiz.
Aranızda Bay Jones'un geri gelmesini isteyen var mı?
Hayır, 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 istemiyoruz.
Hayır asla! Hayır istemiyoruz! Hayır!
Güzel. O halde daha çok çalışacaksınız.
Napolyon haklı.
Onun zamanından daha çok harman kaldırabileceğimizi göstermeliyiz.
Bizler ineklerin sütünü sağmakla ilgileniyoruz. Herkes yapabileceği işi yapsın. Atlar tarlada biçilmeyi bekliyor. Herkes tarlaya!
Bir gün vakit geldiğinde nerede ve ne durumda olduğumuzun hiçbir önemi olmadan yeryüzüne veda edeceğiz. Bu gerçeği kimse değiştiremez. Ama sevgili kardeşlerim, asıl gerçek öldükten sonra bizi bekleyen o yerde. Bulutların ardına gizlenmiş gökyüzünün çok ötesindeki o yer.
Şeker Dağı.
Evet, Şeker Dağı. Öldükten sonra bizi bekleyen mutluluk ülkesi.
Böyle bir yerin olduğuna gerçekten inanabiliyor musun?
Bilmem, inanmak istiyorum belki de.
Orada haftanın her günü pazar. Çalışmak yok, aç kalmak yok. Çalılarda yetişen şeker ve kesen tohumları hep bizler için. Her mevsim yoncalarla bezeli topraklar ve göz alabildiğince yeşillik.
Şeker Dağı diye bir yer yokmuş. Scholar söyledi, unuttun mu?
Ah zavallılar! Onlar yalnızca kendilerinize inanmanızı istiyor.
Bu masala inanmanın ne kötülüğü var sanki? Öldükten sonra bizi bekleyen böylesi bir yerin olduğunu bilmek güzel.
Hayvan öldü mü ölür. Tek gerçek bu.
Dinleyin. Bundan böyle bu bayrak altında toplanacağız. Çayırlarımızın rengi üzerinde boynuz ve toynak.
Nihayet bizi temsil edecek bir bayrağımız oldu.
İnsan soyunun egemenliğinden tamamen kurtulduğumuzda tüm dünyadaki hayvanların özgürlük simgesi olacak bu bayrak.
Toplantı ne zaman başlayacak?
Napolyon geldiğinde
Hepimiz burada olduğumuzda.
Toplantı için güzel bir pazar.
Henüz tam değiliz.
Olmayan kim?
Molly.
Sorunda da katılabilir.
Olmaz. Hepimizin düşüncesi önemli.
her zamanki gibi geç kaldım.
Özür dilerim. Ayağıma taş parçası kaçtı da.
Sanırım hazırız.
İzin verirseniz önce ben söz almak istiyorum. Çiftliğin bugüne kadar görmüş olduğu en bereketli mahsulü elde etmiş bulunuyoruz. Eskiden aramızda yaşanan kavgalar, çekişmeler neredeyse yaşanmıyor. Herkes kendi yeteneği doğrultusunda yapabileceğinin en iyisini yapıyor. Kimse işten sakınmıyor.
Hemen hemen hiç kimse.
Kimse bir başkasının hakkını çalmıyor. Kendi payına düşeni azımsamıyor. Hepimizin bu işte olağanüstü çabası var. Kendimizle gurur duymalıyız.
Bizlerin zekası ile sizlerin gücü birleştiğinde inanılmaz sonuçlar elde edeceğimizi gördük.
Hey Moses! Duyduk ki Bay Jones vaktinin çoğunu Kızıl Aslan meyhanesinde geçiriyormuş. Aşağılık bir takım hayvanlar tarafından çiftlikten kovularak nasıl haksızlığa uğradığını anlatıp durmuş. Bizlerin çiftlik idare etmemizi alaya alıyormuş. Üstelik açlıktan ölmemek için birbirimizi yediğimiz söylentilerini yayıyormuş ortalığa.
Ben yalnızca Tanrı'nın elçiliğini yaparım Squealer.
O halde Tanrı'ya yakın ol Moses. Buna ihtiyacın olacak.
Dışarıda ne konuşulduğunun bir önemi yok. El birliğiyle nelerin başarılabileceğini gösterdik.
Yine de yeterli olmayan bazı şeyler var. Örneğin eğitim komiteleri. Pek de başarıya ulaşmış olması beklenemez.
Evet. Hala yedi emri okumakta güçlük çektiklerinin farkındayım. Sen okuma yazma komitesinin başıydın Squealer.
Domuzlar bu işi kusursuz biçimde çözdüler. Ancak diğerleri için aynı şeyi söyleyemem. Murray yalnızca çiftlikteki gazete parçalarını okumakta diretiyor. Benjamin ise en az bizler kadar okuyabildiğinden kuşkuluyum.
Benjamin!
Ortalıkta okumaya değer hiçbir şey yok.
Ya sen Boxer?
Sen ne durumdasın?
Her gün dört harf öğreniyor. Bir önce öğrendiklerini unutuyor.
İlk dört harfle yetinsem iyi olacak. Ne de olsa onları unutmamış olurum.
Ben yalnızca isimdeki harfleri biliyorum. M, O, L, I.
Daha fazlasına çaba göstermedi.
Bu kadar ismi yazmaya yetiyor.
Anlaşılan bu konuda daha çok yol almamız gerek.
O yüzden ben pratik olmaktan yanayım. Kaybedecek zamanımız yok.
Emirleri birer cümle indirmek bize zaman kazandıracaktır. Hayvanizmin temel ilkesini ezberleyin yalnızca. Dört bacak dost, iki bacak düşman. Tekrarlayın.
Dört bacak dost, iki bacak düşman.
Eğer bunu iyice ezberlerseniz, düşmandan gelecek her türlü kötülükten kendinizi korumuş olursunuz.
Sevgili yoldaş, Snowball'un iyi niyetine hiç kuşkumuz yok. Bugüne kadar hepimize örnek oldu. Ancak ortaya attığı bütün fikirlerin başarıya ulaşmış olması beklenemez. Örneğin, yabani hayvanları tekrar eğitilmesi aptalca bir yanılgıydı. Kabul edelim ki köpeği, kö köpeği kediye dost yapmak aptalca bir çaba. Ne yaparsak yapalım içgüdüleri asla değiştiremeyiz. Köpek köpektir Snowball.
Nasıl eğittiğimize bağlı. Köpekler en sadık dostlarımız da olabilir, en can düşmanımız da. Kimin elinden yediklerine bağlı.
Daha açık konuş.
Bay Jones'un köpek yavrularına bu kadar ilgi göstermen ilginç. Sağılan sütlerin bir kısmı onlara gidiyor.
Doğru. Onlarla bizzat ben ilgileniyorum. Gençleri eğitmek, yetişkinlere bir şey öğretmekten çok daha yararlı.
Napolyon doğru söylüyor.
Bizi izleyen kuşaklar geleceğimizdir. Onlara daha çok önem vermeliyiz. Siz de öyle düşünüyor musunuz?
Evet.
Evet, kesinlikle evet. Evet, doğru söylüyor, evet.
Haksız sayılmazsın ama onlara yalnızca istedikleri şeyleri vererek kalıcı bir düzen kuramayız. Bugün yapacağımız şeyler yarını hazırlayacak.
Biraz karışık görünüyor ama söyledikleri beni etkiledi. Bence çok sıkıcı.
Daha iyi bir gelecek için el ele vermeliyiz. Daha bereketli, daha yeşil otlaklar için eskinin kan kokusunu ter kokusu bastırmalı. Bunu daha sonra konuşacaktım ama sanırım artık sırası geldi. Uzun süredir bir plan üzerinde çalışıyorum.
Nedir o Snowball?
Bunu başka bir toplantıya bıraksak? Bugün dinlenme günü.
Dinlemek istiyoruz. Bırak anlatsın.
Bir yel değirmeni yapacağız.
Yel değirmeni mi? Neden yapalım ki?
Enerjisinden yararlanmak için. Yel değirmenini yapmayı başarabilirsek bu sayede işlerin çoğundan kurtulacağız. Eğer hesaplarım tutarsa haftanın yalnızca üç günü çalışmamız yeterli olacak.
Geri kalan zamanı kendinizi eğitmek, geliştirmek veya keyfinize davranmak için harcarız.
Bu mükemmel bir fikir.
Evet, öyle görünüyor.
Söyledikleri size dahice gelebilir. Ama ben aynı fikirde değilim.
Biraz zorlanacağız ama imkansız değil.
Nasıl olacak peki?
Ben her şeyi planladım. Duvarları örmek için önce taşları toplamamız gerekecek. Daha sonra
Neden biraz daha gerçekçi olmuyorsun?
Bu bir hayal değil Napolyon. Çiftlik evinde mükemmel bir kitap bulmuştum. Taşların nasıl dizileceğine dair her türlü, her türlü teknik bilgi var içinde. Bunu başarabilecek durumdayız.
Şu anda en acil ihtiyacımız yiyecek. Yer değirmeni vakit kaybedersek hepimiz açlıktan ölürüz.
Geleceği kurmak için bazı bedeller ödemek gerekir Napolyon.
Gelecekmiş. Aç kaldıktan sonra bunun ne, ne önemi var?
Bunu nasıl söylersin? Düşlediğimiz yeni düzen fikri ne olacak?
Ben pratik olmaktan yanayım.
Önerimi reddediyorsun o halde.
Evet! Reddediyorum.
Burada sadece bir oy hakkın olacak Napolyon. Diğerlerine de fikirlerini soralım. Söyleyin. Hanginiz benden, hanginiz Napolyon'dan yanasınız? Boxer?
Çalışıyorum.
Clover, sence?
Karar veremedim.
Ben en son konuşanın fikrinden yanayımdır ama...
Muriel?
Biraz karışık görünüyor.
Benjamin, sen ne diyorsun?
Değişen bir şey olmayacak. Şimdi nasılsak gelecekte de öyle olacağız.
Bu karardan hepiniz sorumlu olacaksınız. Çocuklarınızı düşünün. Onlara böyle bir gelecek bırakmak ister misiniz? Onurlu bir gelecek kurmak bizim elimizde. İyi düşünün.
Snowball'u kızdırdık.
Sence ne yapmalıyız Benjamin?
Bana sormayın. Bu yaştan sonra düşünecek değilim.
Of, aklım karıştı.
Hadi oylayalım bunu.
Açlıktan kıvramaya başladığınızda oylama şansınız olmayacak. Ama ben pratik bir domuzum. Fazla konuşmayı sevmem.
Napolyon doğru söylüyor. Daha çok çalışıp daha bol beslenmeliyiz.
Hadi herkes işinin başına. Hadi!